Selamlar değerli dostlar. Trendyol'dan gelen SMS bildirimlerini görmek ve almak istemiyorsanız bunu nasıl kapatabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda Trendyol'da hesabım giriliyken hesabım kısmında altta güvenlik ve üstünde hesap ayarlarım bulunuyor. Hesap ayarlarını seçtikten sonra aşağı kaydırdığımda bildirim tercihleri yer alıyor. Bildirim tercihlerini seçtikten sonra burada e-mail, SMS ve telefon görüşmesi diyor. Burada sizler SMS tikini kaldırdığınızda ilgimi çekebilecek kampanyalarla ilgili SMS almak istiyorum seçeneğini kapattığınızda ve güncelle kısmına tıkladığınızda şu anda güncellendi. Yani burada artık SMS, yani Trendyol'dan SMS bildirimi almayacaksınız. Yukarıdan e-mail dilerseniz aşağıdan da telefon görüşmesi kısmı yer alıyor. Buradan da dilediğiniz gibi güncelleyebilirsiniz. Ama Trendyol'dan SMS bildirimlerini kapatmak istiyorsanız bu şekilde SMS tekini kaldırdıktan sonra güncelle kısmı ile beraber Trendyol'dan artık SMS almazsınız. Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Tekrardan SMS tikini de seçip güncelle kısmıyla beraber aktifleştirebilirsiniz. Dilerseniz bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.